Hocam şimdi bu cenine yapılan müdahaleler dediğimiz zaman aslında hemen e, öne çıkan konulardan bir tanesi kürtaj.
Evet.
Ee, İslam dini tabii ki bu konuda hani yasaklamalar getirmiş ama tabii ki bu konuda da yine İslam e, hukukçuları arasında e, farklı görüşte olanlar da var.
Hı hı.
E, biraz önce sizin ifade ettiğiniz gibi modern hukukta da aslında durum böyle.
Evet. Tabii.
E, biz isterseniz biraz İslam'ın, e, İslam hukukunun bu konudaki görüşleriyle devam edelim. Kürtaja nasıl bakar?
Evet. Ee, İslam hukuku e, tabii ki e, yani klasik hukukçularımızı düşündüğümüzde e, İslam hukukçularımızın kanaati, ortak kanaati dört ay az önce ifade ettiğim hani o ceninin insan olma, insan sayılma ya da kişi olma ölçütüne göre şekillendiği için klasik ulemamız dört ay on günden sonra yapılacak hiçbir müdahaleyi, kürtaj anlamında hı hı. yapılacak hiçbir müdahaleyi kabul etmiyorlar. Hı hı. Ki bu tabii ki e, çok doğrudur ama e, kendi içinde tabii ki eksik bilgileri barındırıyor. Çünkü insan olmanın e, ne zaman başladığı, ruhun ona ne zaman üflendiği problemi bir problem olarak devam etmeye e, devam ediyorsa böyle bir e, problem, e, burada dört ay on gün artık bugün bizim için e, doğru bir bilgi olmamış oluyor. Yani veya ihtimalli bir bilgi oluyor. Ama tabii ki yine söyleyelim, klasik dönemde zaten bu sonuca varılabilirdi. Yani biz de o dönemde yaşasaydık, işte düşen şeyin bir et parçası olduğunu görseydik eğer, derdik ki yani bu insan değil ki. Bu düşen şey bir et parçası, cenin değil. Bu insan değil, buna müdahale edilebilir anlayışı bizde de hakim olurdu. Ama onun işte diyor ya e, yaratılış anlamında organları belirlenmişse biz ona insan diyoruz. E, o yüzden de organları belirlendiyse ona müdahale yok. Biz yıllarca mesela bunu söyledik.
Evet.
Bize sorulan sorulara dedik ki eğer organları belli değilse, klasik fıkha, fıkha göre konuştuk, klasik İslam hukukçularımıza göre konuştuk. Organları belirlenmemişse buna müdahale edilebilir ama organları belirlendikten sonra, ki bu da dört ay on güne tekabül ediyor, ondan sonra ittifakla ona müdahale etmek yasaktır, yani haramdır. Hükmünü veriyoruz. Fakat günümüze gelindiğinde işte bu e, hadis farklı farklı anlamalara müsait olduğu için burada e, diyoruz.
Ya da gelişim basamaklarını çok e, net bir şekilde aslında biliyoruz artık eskiye göre.
Tabii, tabii, tabii,
Dolayısıyla yeni yorumlar var aslında. Din İşleri Yüksek Kurulumuzun da bu konuda e, mütalaları var.
tabii, evet.
Onlardan da bahsedelim hocam.
Evet, zaten evet, Din İşleri Yüksek Kurulu zaten en son şunu söyledi. Döllenme olduktan sonra yapılacak bütün müdahaleler yasaktır.
Evet.
Yani bu kürtaj demek o zaman bizim e, yani herkesin anlayabileceği bir ifadeyle bunu e, kullanacak olursak, e, kürtaj yani cenine bir müdahale ilk döllenme anından itibaren yasaktır.
Tabii.
Yani kişi herhangi bir gerekçeyle e, ya da keyfi bir gerekçeyle ben işte hamile kaldım, e, dolayısıyla bu çocuğu istemiyorum, bunu aldıracağım deme hakkına İslami açıdan, İslam'a göre böyle bir hakka sahip değildir. Niye böyledir? Peki Din İşleri Yüksek Kurulu'nun böyle bir kanaate gitmesine sahip olan şey nedir? Onun bir insan yavrusu olması, insan potansiyeline uygun bir varlık. Yani müsaade edilirse eğer o varlık e, onurlu, keramet sahibi bir insan olarak ortaya çıkacak. Dolayısıyla bunun engellenmesine de e, uğraşmak lazım. O yüzden ona döllenme anından itibaren yapılacak bütün müdahaleler yasaktır. Din İşleri Yüksek Kurulu'nun bu fetvasına kadar diyeyim ben, genelde toplumda, halk arasında bilinen kanaat dört aya kadar müdahale edilebileceği anlayışıydı. Ama bugün artık tıbbi gelişmelerin de bize vermiş olduğu bilgilere dayanarak biz onun ilk andan itibaren bir insan varlığı olduğunu kabul ediyoruz ve dolayısıyla ona yapılacak olan bütün müdahalelere e, Din İşleri Yüksek Kurulu cevaz vermiyor. Evet. Ama başka görüşler var mı? Var. Yani e, şu anki hocalarımızdan farklı farklı kanaatte olan, evet e, yani işte kırk güne kadar müdahale edilebileceği, hiç müdahale edilemeyeceği veya dört aya kadar müdahale edilebileceğini ifade eden görüşler var.
Tabii biraz önce zaten ifade ettiniz. Hı hı. Dört aya kadar.
Ama bugün belirleyici olan ve makul olan, bugünkü tıbbi bütün verilere de uygun olan kanaat ilk andan itibaren ona müdahalenin yasak olması anlayışı.